Post Aktüel'den DİTİB Genel Başkanı Ramazan Ilıkkan'a ziyaret. Post Aktüel Gazetesi, N R W Ruhr Bölgesi temsilcileri göreve yeni başlayan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği, DİTİB, Genel Başkanı Ramazan Ilıkkan'a hayırlı olsun ziyaretinde bulundu. Post Aktüel Gazetesi, N R W Ruhr Bölgesi temsilciliği adına haber sorumlusu Murat Pehlivan ve yazarlar İlhan Kılıç, Murat Ali Bilah DİTİB'in yeni genel başkanı olan Ramazan Ilıkkan'ı ziyaret ederek kendisine başarı dileklerini ilettiler. DİTİB Genel Merkezi'nde gerçekleşen görüşmede yaklaşan Ramazan ayı öncesinde birlik, beraberlik ve toplumsal dayanışma konuları ele alındı. Başkan Ramazan Ilıkkan, Ramazan ayının toplumda kardeşlik ve paylaşma kültürünü güçlendiren önemli bir dönem olduğuna dikkat çekti. Ziyaret kapsamında Almanya'daki Türk toplumunun dini ve sosyal hayatına ilişkin değerlendirmelerde bulunulurken karşılıklı görüş alışverişi yapıldı. Görüşme, iyi dileklerin iletilmesi ve hatıra fotoğrafı çekimiyle sona erdi.
Efendim iki bin yirmi altı yılı Ramazan-ı Şerif'e ulaşmanın, yaklaşmanın sevinci içerisindeyiz. Yaklaşık bine yakın camisiyle Almanya'nın en büyük dini cemaati olan e, DİTİB'imiz, camilerimizde barış içerisinde, cemaatimizle, kadın kollarımızla, gençlik kollarımızla, camilerimize teşrif eden diğer ülke Müslüman kardeşlerimizle birlikte iftar sofralarıyla, mukabelelerle, sahur programlarıyla zekat fitrelerimizi garip gurebaya ulaştırarak e, cemaatimizle birlikte Ramazan sevincini paylaşacağız inşallah. Cenab-ı Mevla'dan bu sene Ramazan-ı Şerif'i huzur ve barış içerisinde yaşamamızı niyaz ediyorum. Ve cemaatimize şunu tavsiye ediyoruz, teşvik ediyoruz. Evlerinde büyüklerine saygı göstersinler, küçüklerini sevsinler, evlerinde Ramazan köşeleri oluştursunlar, komşularıyla ilişkilerini iyi tutsunlar, içinde yaşadığımız topluma faydalı bir birey olabilmek için gayret sarf etsinler ve Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Bu ayda Kur'an ahlakıyla yaşayan sevgili Peygamberimiz gibi canlı bir Kur'an insanı olmaya çalışsınlar. Cemaatimize bunu tavsiye ediyoruz. DİTİB'imiz kırk yıldır Almanya'da huzurun, barışın tesisi için çalışmıştır. Ve gençlerimizi hakikaten eğitime, bilime, hukuka e, saygılı bireyler olmak için teşvik ediyoruz, yönlendiriyoruz. E, Almanya'daki kurumlarla sıkı işbirliği içerisinde çalışıyoruz. Kiliselerle, üniversite iftarlarımızla Alman komşularımızın fakir ve muhtaç olanlarına iftar paketleri dağıtarak huzur evleri, hastaneler ve hapishanelerde Seelsorge ve manevi destek hizmetleri yaparak biz hem kendi cemaatimizin entegrasyonuna, barışına, dini hayatının sahih bilgiyle donatılarak yürütülmesine ve aynı zamanda içinde yaşadığımız toplumun kurallarına, e, sosyal ilişkilerine saygılı bireyler olarak topluma da katkı sağlamak istiyoruz. Ve kırk yıllık e, çalışma sürecimiz bunun birçok şahitleriyle doludur. Faaliyetlerimiz e, bunun ispatıdır. Ben şimdiden Ramazan-ı Şerif'in e, çok canlı, Kur'an'la dolu, güzel bir şekilde yaşanmasını niyaz ediyorum. Milletimize, insanlık alemine, yeryüzünde acı çeken insanların acılarına çare olmak için çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. Bu Ramazan'da acılar dinsin, yeryüzünde savaşlar olmasın, mazlum insanların kanı akıtılmasın. Ramazan barıştır, sevgidir, merhamettir, affetmektir, sulhtür. Dinimizin en büyük mesajı barıştır. Çünkü sevgili Peygamberimiz barışta hayır olduğunu beyan etmiştir. Bütün kardeşlerimize barış dolu, sevgi dolu, huzur dolu bir Ramazan idrak edip bayram sevincini yaşamalarını niyaz ediyorum. Sizin aracılığıyla bu mesajlarımızı milletimize ulaştırdığınız için medyamıza teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.
Bu içerik Bağımsız Objektif'in katkılarıyla hazırlanmıştır.